Kendilerine de yukarı doğru gitmeye çalışıyor. İnanç.
Dur.
Bir dur bakayım bir.
Çek Bayram abi çek.
O tutmuyor mu şu?
Çekiyor mu?
Şu tutmuyor mu?
Yok burada. Abi, abi vurma vurma abi dur.
Şey nerede?
Sen vurdukça kaçıyor.
Dur bir dakika. Şey nerede? Bizim kazma nerede kazma? Şş, uşaklar. Dur. Ver kazmayı. Şeyi ver.
Hadi.
Neydi la bunun adı?
Bak Bayram abi kalk şurada.
He?
Tamam dur yakaladım.
Holiganı ver. Bir holiganlık yapsın. Şuradan beri çek bakayım.
Dur dur dur.
Gidiyor gidiyor bayağı indi aşağı.
Arkadaşlar.
Bayağı aşağı indi.
Yakaladım.
Dur.
Heh.
Bayağı indi. Ha indi. Tamam.
Tamam.
Alıyorum.
Alamıyorsun. Çek çek.
Şöyle.
Çok iyi tut.
Dur tut bırakma tut bırakma tut bırakma.
Kaçırmayın sakın. Bir daha kaçırmayın.
Ha gidiyor gidiyor gidiyor. Arka tutun birini.
Tut şu kuyruğu. Tut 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 kuyruğu elle tut çek.
Tutamıyorsunuz.
Nomex yok. Dur alacağım dur bekle.
Evet ama.
Sıkıştırdın mı? Çabuk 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 kaçıyor. Hadi hadi.
Hocam siz bunu tutun lan. Bunu kudu koyuyorlar içine.
Kaçırdınız mı?
Yok mudur?
Mama istiyor mu ya?
Çek.
Kaçtı ya.
Kaçırmayın. Arkadaşlar.
Yusuf eldiven ver Yusuf. Yusuf eldiven ver.
Gidiyor gidiyor gidiyor. Yine aldım. Lan durun ben şimdi. Oğlum onun kuyruğu kopmuş lan.
Bayram abi tut tut.
Kopmadı.
Dur bekle ben de tutayım.
Dur şimdi bekle.
Sıyrılıyor ama sıyrılıyor sıyrılıyor.
Bu tutmuyor bu aparat onu da ondan.
Çık oradan.
Yusuf ağır ağır çek şunu. Tut. Tut şu kuyruğunu.
Ağır ağır çek Yusuf ağır ağır. Ağır ağır çek ağır ağır. Çek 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 asıl asıl bir şey olmaz asıl.
Çek çek çek.
Hemen gelmez o. Hemen bırakmaz kendini.
Asıl.
Çek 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 çek.
Yavaş yavaş çek yavaş yavaş.
Çek çek.
Bekle. Yavaş yavaş. Dur.
Tamam bizim o.
Çek. Çek.
Tamam tamam ben de ben de ben de.
Tamam.
Ben de.
Tamam arkadaşlar tamam.
Tamam.
Evet.
Kafayı tut kafayı tut tut kafayı tut kafayı.
Gördün mü?
Tamam.